Bak yüzün tertemiz oldu. <laughs>
Evet, ücretler beyler.
Ya şu benim kaseti koysana, ilham gelmiyor.
Tamam abi.
Niyazi abi, neşen yok. Yarışları tutturamıyor musun artık?
Koku kokmuyor. İhtiyar yok. Koca karı da yok. Minibüs kalabalık değil, ayağıma kimse basmıyor. Bunlar olmayınca iş zorlaşıyor tabi.
Son düzlüğe çıktılar ve Akkor'la Sert arasında büyük bir mücadelenin olduğunu görüyoruz. Evet, Akkor mu Sert mi? Akkor büyük bir hamle yaptı ve Sert'i yakalamaya çalışıyor ama Sert tekrar ikinci bir hamle yaptı. Son pota, evet Akkor 10. Akkor kazandı, büyük bir sürpriz. Akkor birinci, Sert ikinci, Gürbatur üçüncü ve Son Batur dördüncü. Büyük sürpriz.
Allah kahretsin!
Gülizar'a oynayalım abi.
Gelemez, mesafesi değil.
Ama Kazım biniyor, ata alışık.
Gülizar'ın mesafesi değil, kilosu ağır, 65 kilo. Tabelaya bile giremez.
Koçero'yu oynayın. Ama kağıdı yemezsen.
Sen karışma. Koçero yarışı bile bitiremez.
Beni dinleyin, Koçero'yu oynayın.
Git Belkıs'e oyna hadi.
Oldu.
Gördün mü, Koçero geldi.
Ben Alceylan diyorum.
Bence Furi.
Bence Serçe. Sonra söylemedi demeyin. Serçe.
Git Selma'ya oyna.
Selma.
Hı hı.
Gördün mü, Serçe geldi. <laughs> Gene benim dediğim geldi.
Kazım, bir adam var. Bütün yarışları biliyor. Hatta Koçoro'yu bile. Tek kalemde.
Ya, nasıl biliyor acaba?
Anlamadım ama biliyor.
Hadi bulalım bu herifi.
Bir dakika, buradan kaçan birini gördün mü?
İçeride.
Bir dakika. Sen benim ata binecek Jokey Ahmet olmalısın. Yarış neredeyse başlayacak, hadi gidelim. Hiç Arap atına bindin mi?
Binmedim. Ama Arap bisikletine bindim.
O da ne demek?
Öyle. <laughs>
Hadi atla bakalım.
Nereye, kuma mı?
Ata evladım.
Ata nasıl atlanır?
İstersen balıklama atla.
Ata balıklama atlanmaz.
Nasıl atlanır?
Beygirleme atlanır.
Salim beni deli etmeden bindir şu adamı ata. Hadi yürü.
Atı tutun ya, beni niye tutuyorsunuz? Ben binerim. Şimdi ayvayı yedin Niyazi.
Sayın yarışseverler, bugünkü yarışa katılacak atlar piste çıktılar. 2400 metrelik yarış biraz sonra başlayacak. 1 numarada Elham, 2'de Özlem, 3'te Martı, 4'te Esenyel, 5'te Aldatmaz, 6'da Şahcihan. Start verildi ve yarış başladı. Atlar toplu sayılabilecek bir starttan sonra bariyer dibinden Elhan ve Özlem bir boy öne geçti. Diğer atlar da geriden geliyor. Ancak bir dakika sayın seyirciler, gözlerime inanamıyorum. Dünya pistlerinde şimdiye kadar görülmeyen bir olay bizim pistlerimizde görülüyor. At ters gidiyor sayın seyirciler. İnanamıyorum. 4 numaralı at ters gidiyor. Jokey Ahmet ata hakim olamıyor sayın seyirciler. Bu arada biz yarışa dönelim. 5 at son hızla potaya doğru yaklaşırken Esenyel Jokey Ahmet de hala ters gidiyor. Evet sayın seyirciler, bu arada Elhan ve Özlem yarışı hala önde götürüyor. Arkasında Martı ve Aldatmaz Şahcihan. Martı'nın hemen sağrısındaki Aldatmaz atak yaptı ve Özlem'in sağrısına kadar sokuldu. Elhan ve Özlem hala önde gidiyor. Bu arada Martı atak yaptı, Elhan'ı yakalamak üzere. Arkasından Şahcihan'ın ataklarını görüyorum. Elhan, Özlem, Martı, evet Şahcihan'ın atakları ve Ahmet neticede jet gibi uçtu ve yere çakıldı.
İşte aradığımız adam bu.